Citroen aracımın tek nokta enjeksiyonlu benzin basınç valfini gösteriyorum. Şu an bunda bir sıkıntı var. Geri dönüşte sıkıştırma yapmıyor. Bir basınç oluşmuyor. O yüzden araba benzine çalışmıyor. Şimdi bunu söküp bakacağız. Tamir etmeye çalışacağız. Şu üç vidayı söktüm. Parçayı şuraya koydum. Şimdi şu parçayı da alalım. Evet, burada bir şeyler, sıkıntı bir şeyler var. Pislik var. Bir temizleyeceğim buraları. Sonra tekrar toplayacağım. Bir şeyler yapacağım. Bakalım araç düzelecek mi? Temizledim. Tahminimce pislik şu ağza geldiği için burası da orayı kapatamıyordu. O yüzden benzini basıncını oluşturamıyordu. Şu an düzenli çalışacak diye tahmin ediyorum. Toplayıp deniyorum. İlk denemede benzin kaçırdı buradan. Sebebi de <clears throat> şuraya bastırdığımda boşluk vardı. O yüzden o diyaframdan benzin kaçırıp durdu. Ben de bir klingilik conta kesip klingilik conta koydum. Şu an boşluk yok. Benzin kaçırma gitti. Şu an gaz yemesi kesiciye kadar giriyor, öyle söyleyeyim. Yani öyle bir güç geldi ki birinci viteste tutunamıyor yere. Her seferinde böyle her oturuşta patiye düşüyor teker. Yani ilk defa böyle bir güç aldım. Ben daha önce benzinde kullanamıyormuşum yani, onu anladım. Ve bu tamir videosu olduğu için değişim yapmıyorum. Olabildiğince tamir etmeye çalışıyorum. O yüzden daha böyle hani şey oluyor, hani minimum az para harcayarak kurtarmaya çalıştığım için bu şekilde oluyor. Abone olmayı unutmayın.